Merhaba arkadaşlar, İçimdeki Çocuk kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda, Cristiano Ronaldo'yu ne kadar iyi tanıdığını test edeceğiz. Videoya geçmeden önce, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Cristiano Ronaldo, nerelidir? Portekiz, İspanya, Arjantin. Doğru cevap, Portekiz. Ronaldo kariyerine hangi takımda başladı? Real Madrid, Valencia, Sporting Lisbon. Doğru cevap, Sporting Lisbon. Ronaldo, hangi yılda doğmuştur? bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz seksen altı. Doğru cevap, bin dokuz yüz seksen beş. Ronaldo, Şampiyonlar Ligi'nde kaç kez gol kralı olmuştur? üç, yedi, on bir. Doğru cevap, yedi kez. Ronaldo, Real Madrid'de oynarken kaç gol atmıştır? üç yüz kırk sekiz, üç yüz seksen beş, dört yüz elli. Doğru cevap, C, dört yüz elli. Ronaldo'nun boyu kaç santimetredir? yüz doksan, yüz seksen yedi, yüz doksan sekiz. Doğru cevap, B, yüz seksen yedi. Ronaldo, hangi takımda futbol oynadı? Manchester United, Barcelona, Karabükspor. Doğru cevap A. Manchester United. Cristiano Ronaldo'nun en çok gol attığı kulüp hangisidir? Manchester United, Real Madrid, Al Nassr. Doğru cevap B. Real Madrid. Ronaldo'nun kaç kardeşi vardır? on bir, dört, üç. Doğru cevap C. üç. Ronaldo'nun kaç çocuğu vardır? beş, dört, üç.
Doğru cevap A. beş. Ronaldo'nun en bilinen arabalarından biri hangisidir? Ferrari S F doksan, Bugatti Chiron, Porsche Taycan. Doğru cevap B. Bugatti Chiron. Son sorumuz arkadaşlar, Ronaldo, toplamda kaç kez altın top ödülünü kazandı? dört, on, beş. Ve son doğru cevap C. beş kez. Tüm soruları doğru cevaplayan arkadaşlarımızı tebrik ederim. Puanlarınızı yorumlara yazmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler, hoşça kalın.